Merhaba sevgili seyirciler. Fera Prodüksiyon'un hazırladığı Rotamız Türkiye programında bu haftada sizlerle birlikteyiz. Biliyorsunuz 10 seneyi aşkın bir zamandır Türkiye genelinde KOBİ'lerimizi, sanayicilerimizi, iş adamlarımızı ve belediyelerimizi ekranlara taşıyıp sizlere tanıtıyoruz. Bu hafta KOBİ'lerimizle birlikte olacağız ve başkent Ankara'dan sizlere sesleneceğiz. Daha sonra da Aksaray'a uzanacağız. Hazırsanız bu haftaki Rotamız Türkiye başlıyor. Hilar Yapı İnşaat Gayrimenkul Ankara'nın örnek firmalarından biri. Turgut Özal Mahallesi 2209. Sokak Utku Sitesi No 1 Taksim C Batıkent Yeni Mahalle Ankara adresinde hizmet veren Hilar Yapı İnşaat Gayrimenkul'ü yönetici Ahmet ELGÖRMÜŞ anlattı.
Hilar Yapı İnşaat Gayrimenkul 2011 yılında öz sermayesi ile faaliyete başlamıştır.
People swore they'd have it for their very own. Go ahead and hate your neighbor. Go
Hilar Gayrimenkul olarak dükkan, arsa, daire, her türlü taşınmazın alım satım hizmetini vermekteyiz. Hilar Yapı İnşaat olarak da dış cephe mantolama, boya, alçı, karton piyer, her türlü inşaat adına olan bütün faaliyetleri vermekteyiz. İç mimar ekibimizle iç dekorasyon, proje ve uygulama yapan bir firmayız. Hilar Gayrimenkul olarak başta Çakırlar olmak üzere Batıkent ve Ankara genelinde hizmet vermekteyiz. İnşallah önümüzdeki dönemlerde kurumsal bir firma olarak Türkiye genelinde hizmet vermeyi hedefliyoruz. Portföyümüzde şu anda 400'e yakın gayrimenkul bulunmaktadır. Zengin alternatiflerimizle hizmet vermekteyiz. Her bütçeye uygun yatırım fırsatları sunmaktayız. Hilar Gayrimenkul olarak müşteri memnuniyeti bizim için çok önemlidir. Alıcı ile satıcının haklarını koruyarak alıcı ile satıcıyı karşı karşıya getirip pazarlık sonucunda hizmet vermekteyiz. Hilar Gayrimenkul olarak bizi tercih eden tüm müşterilerimize teşekkür ederiz. Bundan sonra da tekrardan çalışmayı temenni ediyoruz.
Sevgili seyirciler, hem programımızın hem de 2012 yılının sonuna gelmiş bulunuyoruz. 2012 yılı iyisiyle kötüsüyle geride kaldı. Ekibimle birlikte 2013 yılının tüm dünyaya ve Türkiye'ye barış, mutluluk ve huzur getirmesini diliyoruz. Evet, sizlerden ayrılmadan önce bizlere ulaşabileceğiniz telefon numaralarımızı da hemen hatırlatmak istiyorum.
0312 489 16 24 telefonumuz, 0312 489 16 07 faksımız. Haftaya 2013 yılında tekrar buluşuncaya dek her şey ama her şey gönlünüzce olsun efendim. Hoşçakalın.